Merhabalar, bugün sizlerle bölünmüş dikkat konusunu konuşacağız. Peki, bölünmüş dikkat nedir? Basitçe söylemek gerekirse aynı anda birden fazla işi yapabilme becerimizdir. Örneğin ders dinlerken not almak, araba sürerken konuşmak, yemek yaparken aynı anda çocuğumuzu dinlemek gibi. Bölünmüş dikkat öğrenme sürecinde çok önemli bir beceridir. Çünkü çocuklar okulda hem öğretmeni dinler, hem deftere yazı yazar, hem de sınıftaki, sınıf ortamındaki bütün uyaranlara maruz kalır. Bu beceri sadece okul ortamında değil, sosyal hayatta da oldukça etkilidir. Örneğin arkadaşlarla oyun oynarken kuralları dinleyip aynı anda oyuna odaklanmak da bölünmüş dikkattir. Bazı çocuklar bu konuda zorlanır. Özellikle dikkat eksikliği ya da disleksi gibi durumlarda aynı anda iki şeye odaklanmak oldukça yorucu olabilir. Sonuçta çocuk yorulur, çok çabuk dikkati dağılır ve verimi düşer. İşte bu yüzden bölünmüş dikkati desteklemek oldukça önemlidir. Çocuğunuza aynı anda çok fazla görev yüklemeyin. Görevleri basitten başlayarak zamanla zorlaştırın. Başarılarını mutlaka küçük ödüllerle pekiştirin. Ve unutmayın, dikkat oyunla gelişir. Çocuğunuza fark ettirmeden oyunlaştırarak çok şey öğretebilirsiniz. Bugün sizlerle bölünmüş dikkati konuştuk. Sizler de sınıfta veya evlerinizde kullandığınız dikkat geliştirme oyunlarını yorumlara yazabilirsiniz. Böylece hep birlikte yeni fikirler öğrenmiş oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.